Aşkım, bak ne buldum. Bak şimdi ben bunu atacağım. Sen de yakalayacaksın. Hadi eyvallah. <laughs> Şimdi alıyorum. Şimdi. <laughs> Nope. <laughs> Yakala. Niye yakalayamıyorsun ya? Çocuk gel. Ben odama gidiyorum ya. Pes artık be. Aa. İstediğimi yaptım. Uy. Uy. Evet. Bu videoda buraya kadardı. Kedimle kavgamız burada bitmiş ki. Artık ne olduysa bir kedimle. Ya ışığı kapatmayı unutmuşsun anne. Anne. Bir yatak odasına. Ya. Duramam, beni yakalayamaz. Hay ben senin.